Abi on kişinin arasında A K'lerle kaldık. Uzi'lerle kaldık.
seksen yedi yüz elli merkez, tam bu yüz elli iki muhabere yapamayabilir. Benimle yapın muhabereyi.
Kaçtı.
Tamam, tamam. Tamam.
İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler Kağıthane'de bir adrese operasyon düzenledi. Operasyon sırasında şüphelilerin silahla karşılık vermesinin ardından çatışma çıktı. Çatışma sırasında bazı polis memurlarının ve şüphelilerin yaralandığı öğrenildi. Bazı şüpheliler olay yerinden kaçarken emniyet birimleri olay yerinde geniş güvenlik çemberi oluşturdu. İstanbul Valiliğinden yapılan açıklamada gelen ihbar üzerine olay yerine giden ekibe, adrese girişleri esnasında içerideki şüpheliler tarafından uzun namlulu silah ve tabancayla ateş açıldığı bilgisi verildi. Açıklamada binadan açılan ateş sonucu operasyonda görevli Hakan Telli ve A Y Ç isimli polis memurlarımız ağır şekilde yaralanmıştır. Adrese çağrılan takviye ekiplerimiz tarafından gerçekleştirilen müdahale neticesinde D A isimli şahıs ölü, O A isimli şahıs yaralı, G D, K T ve A A isimli şahıslarsa sağ olarak ele geçirilmiştir ifadeleri kullanıldı. Operasyonda yaralanan polis memuru Hakan Telli'nin kaldırıldığı hastanede şehit olduğu kaydedilen açıklamada, diğer yaralı polis memuru A Y Ç'nin tedavisinin sürdüğü belirtildi.